Hayatta olup biten ne varsa onu hissetmeye değer. Orada biri ağrı çekiyorsa burada onun için emek vermeye değer. Biri baharın kokusunu içine çekemiyorsa burada onun ilacı olmaya değer. Eğer orada bir kalp zorlanıyorsa onu sevdikleriyle birlikte yaşatmaya değer. Orada biri hastalandıysa onu iyileştirmek için yollara düşmeye değer. Çünkü biz buradayız. İnsanın olduğu her yere ulaşmak için kararlılıkla ilerlemeye hazırız. Çünkü buna değer. Ağrısız, alerjisiz, enfeksiyonsuz bir hayata, sağlıklı bir kalbe değer. İbrahim Etem Menarini. İnsan için değer.